Siz benim neler çektiğimi nereden bileceksiniz? Siz benim
Ben seni hiç sevmedim ki. Yorgun akşamlarda söylediğimiz şarkıları sevdim. Bir çiçeğe gülmeni, bir güle benzemeni sevdim. Bir de yıldızları sevdim. Eylül akşamlarında gelip gözlerinde durdular. Ben seni hiç sevmedim ki. Beni yola koyduğunda ayrılmanı sevdim. Kurşunları sevdim beni vurduğunda. Ağlamayı sevdim unuttuğunda. Yalnız olduğumu anladığımda ayakta kalmamı sevdim. Yıkılmamı sevdim seni her hatırladığımda. Ekmeği sever gibi sevdim sensizliği. Su gibi özledim Temmuz güneşinde sesini. İkindi de yağmur gibi. Geceleyin rüzgar gibi sevdim seni sevdiğimi. Ben seni hiç sevmedim ki. Kuşlara şarkılar öğretmeni sevdim. Menekşeyle konuşmanı, Nisan'ı hatırlatmanı, baharın bir adının da yalnızlık olmadığını, düştüğüm zaman kanayan yanlarımı ve tuhaflığımı üşüdüğüm zaman sakız satan çocuklar, yeni çıkan şarkıları. Her kaybettiğinde kazanan yanlarını sevdim. Denize düşmüş gül gibi düştüm ateşe. Ben yangını sevdim. Yandığım zaman böyle işte. Ben seni hiç sevmedim. Bir gece bir ceylan indi dağdan kalbine. Bir gece bir şiir gibi kibrit alevinde. Alemin ortasında, kimsesizliğin sesinde, buğusunda sabahın, acımasızlığında bir ahın. Ağlayan yüzünde İsa'nın, ferahlatan gücüyle duanın, korkutan yanıyla narın, incirin, zeytinin ve kalbin üstüne, gülün üstüne, tutunduğum umudun üstüne, korkunun üstüne, senin üstüne, hepsinin üstüne, hep senin üstüne. Ben seni hiç sevmedim ki. Gittiğin zaman gitmeni sevdim. Evreni sevdim geldiğin zaman. Kalmanı sevmedim. Korkuyordum sana alışmaktan, yine de sevdim gülümsemeyi. Mendilimi sallarken seni götüren trenin arkasından kırlara ilk kar düştüğü zaman ölümün ne güzel olduğunu sevdim. Seni içimde öldürdüğüm zaman. Ben seni hiç sevmedim.
Yorgun akşamlarda söylediğimiz şarkıları sevdim. Bir çiçeği gülmeni, bir güle benzemeni sevdim. Bir de yıldızları sevdim. Eylül akşamlarında gelip gözlerinde durdum. Ben seni hiç sevmedim ki. Kuşlara şarkılar öğretmeni sevdim. Menekşeyle konuşmanı, Nisan'ı hatırlatmanı, baharın bir adının da yalnızlık olmadığını, düştüğüm zaman kanayan yanlarımı ve tuhaflığımı düşürdüğüm zaman, sakız satan çocuklar, yeni çıkan şarkıları, her kaybettiğinde kazanan yanlarını sevdim. Denize düşmüş gül gibi düştüm ateşe. Ben yangını sevdim. Yandığım zaman böyle işte. Ben seni hiç sevmedim ki. Ben sevdim mi adam gibi severim. Ben sevdim mi adam gibi severim. İbrahim Sadri.
Nereden bileceksiniz?
Molaya ihtiyacım var.
Oradan
Kelebeği o arada takarız bence. Ben söyleyecek söz bulamıyorum.
vay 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 vay.
Gerçekten. Ya devrulduk devrulmaya da can parçam. Devrulurken de paramparça olduk ya. Yok böyle bir yorum ya. 40 bin kere maşallah. Rabbim nazarlardan saklasın seni. Sevgili üstadım, sesine, yüreğine bin selam, bin saygı, bin sevgi olsun. İyi ki varsın, baş tacısın gerçekten.